Tekrardan merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz çok şükür. Uykumuzu aldık. Sağlıklı bir şekilde uyandık. Damlasu da burada. Damlasu günaydın. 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 Nasılsın annem? Damlasu nasılsın? İyi misin aşkım? Çok şükür şu anda sakız çiğnemekle meşgul ama sakızı evet, sakızı uzatmayı öğrenmiş. Ağzından çıkartıyor, böyle bir uzatıyor, tekrar koyuyor. Ama çiğnemesi de güzel. Bir iki saattir çiğniyor. Nasılsın aşkım? Gel bakalım kim var bizde? Az önce teyzesi vardı. Yağmur'u bıraktı. Biz daha böyle giyinmedik. Saçları başları toparlayıp öğle namazından sonra Emine Gil'e gideriz. Sonra Emine bize gelir. Evcilik oynar gibi biz ona, o bize. Şöyle. Arkadaşlar çekimlerim çok kötüyse mutlaka söyleyin. Ben daha yeniyim, acemiyim. Ee, yani yanlış yapıyorsam affola. Şimdi Yağmur'a bakalım. Hem de kedilere bakalım nerede. Şöyle ışığı açalım. Bu arada Damla sen burada bekle aşkım. Damla suyla Yağmur'a arpa şehriye çorbası yapıyorum. O da olmuş gibi. Bunu da kapatalım unutmadan. Evet. Yağmur geliyor. Merhaba Yağmur.
Merhaba.
Kuzen. Damla Su'nun kuzeni. Nasılsın?
İyiyim.
Ha, Yağmur geldi. Birkaç gün bizde kalacak. Damla Su'yla vakit geçirecek. Değil mi?
Evet.
Kediler ne yapıyor?
İyiler, yatıyorlar.
Yağmur, kedilerin yemeğini sen al.
Tamam.
Şimdi kedilere yemek vereceğiz arkadaşlar. Evet kızlar. Günaydın. Günaydın kızlar. Günaydın. Yağmur ablası onlara yemek veriyor şu anda. Afiyet olsun kızlar. Ah, Şanslı sen de gel annem. Gel. Gel kızım. Şanslı. Hah. Tam tavayı elletme Yağmur.
Burada burada.
Hah, oradan yesin. Ben sabah yemeğini vermiştim. Yağmur suyunu da değiştirir misin? Suyunu da değiştirelim. Ee, bu bizim sabah kahvaltısından arta kalan yumurta, peynirli yumurta. Sabah mama vermiştim. Bunu da gün içerisinde yediğimiz yemeklerden ne artarsa vermeye çalışıyorum.
Bu arada domatesim de salçam da oluyor. Bu yine kahvaltılık olacak arkadaşlar. Geçen şişe domatesi yaptığım kalan kabuklardan çıkan salça. Bu böyle kuracak kuracak en sonunda kıvama gelecek. Suyunu da koydu. Pamuk, şanslı yamaç. Hava bayağı bir sıcak bugün. Çiçekleri de dün sulamıştım ama bugün ister mi bilmiyorum. Öyle arkadaşlar, birazdan yine görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam saatleri biz babamızı beklerken arkada bir etkinlik yapalım istedik. Etkinliğimizde ben çamaşırları topladım. Yağmur kedilerle oynuyor. En sevdiği şey damla su ata biniyor. Ee, ben de Yağmur'un kedilerle oynaması için bir aktivite yapmaya çalışıyorum. Anahtarı nereye koyduk acaba arka? Ben size hem arka bahçeyi göstereyim. Benim arkayı hiç görmediyseniz. Allah nasip ederse yarın toparlayacağım. Bu e, daire beş katlı. E, bu arka balkona giriş. Yani arka bahçe bize ait sadece. Giriş bu şekilde. Kediler Yağmur'u çok seviyor arkadaşlar. Ben size şöyle Yağmur'a bunu vereyim. Oynatsın onları. Yağmur sen böyle oynata koy canım. Ben de arka bahçeyi göstereyim. Şöyle. Çatımız bu şekilde. Beş kat. Biz birinci katız. Arkamız arsa. Arsanın sahibi ev yapmayı düşünmüyor. Ay burası da kurumuş. Ben buraya bir su dökeyim. Şuradaki çiçekleri görün. Ben size burayı da göstereyim. Burasının bir toparlanması gerekiyor. Şöyle görün. Bu bahçe bana ait. Bayağı büyük bir bahçe. Ee, tekrar bir toparlanacak, edilecek. En azından bir tırmıklayayım falan. Arkadaşlar nar ağacı var yan tarafta. Böyle bir alan. Yarın temizlik yaparken size de göstereceğim. En çok şikayet ettiğim konu, herkes pisliğini buraya atıyor. Keşke atmasalar da ben temizlemek zorunda kalmasam. Maalesef. Geçenlerde eşimle temizlemiştik. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Yarın kamerayı da koyayım, siz de görün. Şöyle tırmıklayayım. Pisliğini misliğini alayım. Ama yamaç öbür kediler için burası çok güzel. Aşkım, anne ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ablalar abiler ne yapıyorum de. Ben burada eğleniyorum de. Annem beni toprağa koyuyor de. Ha?
Arkadaşlar büyüdü gitti yamaçta valla. Yamaçta büyüdü gitti, bakın. Bakın yamacımıza bakın. Yamacımıza bakın. Annem. Aşkitom. Aşkitom. Çok güzel oldu benim yamacım. Benim yamacım çok güzel oldu. Pamuk da şurada. En azından kedilerin oynama alanı var. Kakasını yapma alanı var. Güzel bence. Buradaki çiçekleri unutmuşum ben sulamayı. Evet. Damla su hala dur diyor. Ben burayı da bir sulayayım. Acayip sıcaktı bugün hava. Öyle böyle değil de kırk derecenin üstündeydi. Bitkinliğimiz ondan arkadaşlar. Biraz içeride uzanıyorduk. Yağmurla Damla suyu yemeğini yedirdim. Ee, muhterem geldiğinde bir ikimiz kaldık. Ama tekrar yemek isterlerse yiyebilirler. Salçayı da buradan aldım şimdi. Damla su kırar diye. Şey döker diye. Ben şunları da sulayayım. Çiçekler böyle gölgede daha da güzel oldu arkadaşlar. Demek ki hem güneş istiyorlar hem gölge istiyorlar. Anlayamadım ben de. Bir de benim şöyle takatuka olan yerim de var. Burayı da bir toparlamak istiyorum. Salçayı oraya koydum şimdilik Damla su bisiklet bindiği için alan geniş olsun diye. Öyle arkadaşlar. Birazdan e, yemek yedikten sonra, muhterem gittikten sonra bakkala gidecek. Nasip olursa yürüyüşe çıkacağız. O zaman da çekerim. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşamüstü saatleri. Biz yürüyüşe çıkmıştık. Teyzemiz geldi. Hoş geldin.
Bulduk. İyi akşamlar arkadaşlar.
Nasılsın?
İyiyim vallahi şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sıcak değil mi bu saatte bile?
Aşırı sıcak.
Yağmur evde kaldı. Biz market market gezdik biraz. Damla su falan felç oldu resmen. Armutlu'nun bütün her yerini gezdik. Şu anda Emine BİM'e girdi. Onu bekliyoruz. Kapanışı bu şekilde yapalım. Sıcakta gezilme, yani akşam saatinde bile gezilmiyorsa demek ki bayağı bir sıcak.
Acayip sıcak, acayip. Bence çıkmayın dışarı. <laughs>
Aynen. Bir bakkala da uğrarım. Orada da belki kapanış yapabilirim. Muhteremi göstereyim size. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yine. Damla Su, merhaba demek ister misin? Görüşürüz ablalar abiler de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de. Her şey gönlünüzce olsun de. Çok sıcak de, ben yine de gezmek istiyorum de. <laughs> Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Nasılsınız arkadaşlar? Şimdi e, ben bugün Ee, mutfak düzenleme, yani rafları düzenleme yapacağım hep beraber. Özellikle Yağmur'la. Günaydın Yağmur.
Günaydın.
Ee, kamerada o olacak çünkü benim tripodum e, kırıldığı için bunu ayakta tutup da çekmesi zor olacak. O beni çekecek nasip olursa. Ee, bütün dolapların içini sileceğim, boşaltacağım. Tekrar bir düzenleyeceğim. Ee, tabii bunu yaparken siz de benimle izlemiş, yani eşlik etmiş olacaksınız. Kafama göre düzenleyeceğim bakalım. Hem de e, bayağıdır, neredeyse bir beş altı aydır ben şu rafları hiç boşaltıp da bardakları falan yıkamamıştım. Bunları makineye atacağım nasip olursa. Bunlar benim misafirlik, hani günlük de değil. Ee, ama yine de bir tozu gitsin. İyi kötü açılıp kapanıyor. Burası da aynı. Bunlar bir inecek. Tekrar konacak. Şu domatesleri ee, şu buzdolabının üstünde de şöyle bir takatuka yeri var. Yani e, kullanmadığım her şey orada. Orayı boşaltıp domatesleri oraya koymayı düşünüyorum. İşte bu şekilde bakalım bugün başlayacağız Yağmur buradayken. Damlasu'nun teyzesi de geldi. Damlasu'yla o ilgileniyor. Bakalım neler yapıyorlar. Hemen. Kedilerle de biraz vakit geçirdik. Damlasu tuvalette şu anda sanırım. Etmedi değil mi?
Hayır.
Ne yapıyor?
Ediyor. Baştan biraz etti gibi de şimdi duruyor, bekliyor.
Tamam. Şu anda tuvaletteler Damlasu'yla teyzesi. Kediler de burada. Yamaç. Kızım. Nasılsın? O da kameraya alıştı arkadaşlar. İyiyim diyor. Salçamız orada kuruyor. Ee, şanslı. Bir de pamuk o taraflarda galiba. Değil mi? İleride miydi? Şanslı. Ha. Pamuk da şurada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şurada arada. Heh. Şurada pamuk da. Ondan sonra şanslıyı göremedim. Şanslı da bir yerde yumuluyordur. Yemeğini yedi onlar. Rahat. Keyifleri. Ee, dün gırgır yapmıştım. Evveli gün makine tutmuştum etrafı. Şu anda etrafta bir sıkıntı yok. Sadece tekrar bir gırgır yapabilirim. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz bir mutfağa girişelim. Çok gözümde büyütüyorum ama inşallah kısa zamanda Yağmur'la toparlayacağız. Görüşürüz.
Damlasu gel bak müzik açacağım gel. Gel gel.
Evet, Yağmur burayı yapıyordu. Ee, Dilek de buradaydı. Dilek, kolay gelsin. Gırgır mı yapıyorsun?
Evet, gırgır yapıyorum. En büyük favorim de gırgırı temizlemek.
Evet. Hani ben gırgırı sevmediğim için. Oraya yapabildin mi orada?
Evet, yaptım orayı da.
Bir de balkonda yaparsan.
Ha, balkonda yapayım.
Tamam. Damla da burada takılıyor şu anda kendi halinde. Ama teyzesi gırgırdan sonra tek işi onunla ilgilenmek olacak. Ee, biz de daha devam ki iki üç gün bence bu mutfak sürer gibi. Şu anda yağmurda hala e, bulaşıkları diziyor. Hepsini bir elden geçirmek istiyorum. Dolapları silmek istiyorum. Böyle arkadaşlar. Devam ki devam. Allah'tan Dilek işte bu hafta varken yapayım diyorum. Çünkü diğer haftalarda yağmur şey damla suyla çok zor olacak. Görüşürüz. Gereksiz. Onları atacağız. Tamam, kapat. Bu arada bize verir misin canım?
Hangi bunu?
Bir tane de şu bıçağı verir misin? Arkadan bıçak. Şöyle yetişemiyorum. Çekebiliyor musun?
Aha, çekiyorum.
Bir dakika oldum, kapat arada.
Tomorrow.